Çocukla iletişim. Esasında çocuğun kendisi için doğru olarak istediği en önemli durum şudur. Kendisinin kabul edildiği, birey olarak kabul edildiği iletişim tarzıdır. Çünkü var olan iletişim tarzında yok sayılıyorsa, duygusu, düşüncesi yok sayılıyorsa bu çocuk böylesi bir iletişimi kendisi için istemez.
Bir çocuk için nasıl olmalı peki? Nasıl belirlemeliyiz?
Birçok programda hep diyaframdan bahsettim.
Evet, sevgi dili.
Bugün diyaframın ve diyaframdan konuşmanın, göğüsten konuşmanın, boğazdan konuşmanın ve kafadan konuşmanın nasıl olduğunu anlatmak istiyorum izninizle.
Tabii buyurun.
Şimdi evet, çocuklarla iletişimin en çok olması gereken şekli diyaframdan konuşmak. Diyaframdan konuşmak bir sevgi dilidir. Diyaframdan konuşmak bir samimice yaklaşma dilidir. Yar deyince kalem elden düşüyor şarkı sözlerini yazan şarkı yazarı, bestecisi diyaframdan yazmış bunu. Dolayısıyla diyaframdan konuşmanın nedenli önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Örneğin baba kapıdan geldi, dedi ki sen dersini yaptın mı şeklinde bir ifade kullandığında burada diyaframdan konuşmak yoktur. Buradan diyaframdan konuşmak yoktur. Boğazdan konuşmak var.
Evet.
Dolayısıyla ya da bunu bir eş üzerinden konuştuğumuzda adam kapıdan girdi, eşi onu karşıladı. Sen neredeydin dediğinde esasında bunun meali sen ne halt çeviriyordun? Dolayısıyla ya da diyaframdan konuşması gerekiyorsa sen neredeydin? Ben seni merak ettim.
Merak ettim.
Adam yerine koydum.
Çok fark var.
Nerede olduğunu merak ettim.
Evet.
Dolayısıyla bakın vurguda bile çok önemli oluyor. Ama sen dersini çalıştın mı? Çocuktaki karşılığı çok özür dileyerek belirtmek istiyorum. Baba şunu diyor. Ben eşek gibi çalışıyorum ama sen ders çalışmıyorsun. Dolayısıyla çocuğu düşünmek istiyorsak dersini yaptın mı şeklinde onu düşündürmemiz lazım. Sonra göğüsten konuşmak nedir? Göğüsten konuşmak bağırarak konuşmaktır.